Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli müminler, bugünkü konumuz aile konusudur. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nefsin ve ma sevvâhâ fe elhemehâ fucûrahâ ve takvâhâ. Kad efleha men zekkâhâ ve kad khâbe men dessâhâ. Sadakallâhul azîm. Nefse ve onu düzgün bir biçimde şekillendirip ona kötülük duygusunu ve takvasını, kötülükten sakınma yeteneğini ilham edene andolsun ki, nefsini arındıran kurtuluşa ermiştir. Onu kötülüklere gömüp kirleten kimse de ziyana uğramıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyurmuştur. An Ebi Hurayrete kal, kâle Resulullah, la yefrak müminun mümineten in kerihe minha hulukan radiye minha âkhara. Ebu Hurayra'nın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin, mümin hanımına karşı kötü duygular beslemesin. Çünkü onun bazı huylarından hoşlanmazsa diğer huylarından hoşlanabilir. Yuvalarımıza, aile ocağımıza mutluluk, huzur ve saadetler ihsan eyle Allah'ım. Evli bir kadın kendisine ailesinden kalan mirası kocasına danışmadan istediği gibi kullanabilir mi? Kadın kendi mal varlığında istediği gibi tasarrufta bulunma hakkına sahiptir. Bu itibarla evli bile olsa bir kadın malını, parasını dilediği gibi harcayabilir. Hayır hizmetlerinde kullanabilir veya eşine hibe edebilir. Kadının mali durumu iyi olsa bile ailenin giderlerinin karşılanmasında eşine yardımcı olma zorunluluğu yoktur. Şu kadar var ki aile içi huzursuzluğa sebebiyet vermemek için eşlerin her konuda birbirlerine danışmaları uygun olur. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.